Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da modlu Ruiner aracı nedir, nasıl bulunur bunun rehber videosuyla karşınızdayım. Öncelikle modlu Ruiner nedir bununla başlayalım arkadaşlar. Bu araç oyunda normalde çok fazla göremeyeceğiniz ancak belirli taktik ve yöntemleri uygularsanız işte o zaman bulabileceğiniz bir araçtır. Bu aracın iki farklı varyasyonu bulunuyor. Birincisi sarı siyah renkli olan varyantı, ikincisi ise mor yeşil renkli olan varyantı. İkisini de bulduğunuzda garajınıza saklayabiliyor ya da direkt modifiyeciye götürerek satabiliyorsunuz. Satış ücretleri ise siyah aracın 9205 dolar iken mor yeşil renkli olan aracın ise 9675 dolar. Para kasma yönünden baktığımız zaman diğer modlu araçlara göre aman aman bir satış fiyatı olduğunu söyleyemesek de yine de farmlamak isteyenler için aracı bulma taktiklerini bu videoda anlatacağım. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza başlayalım. Öncelikle bu anlatacağım yöntemi her türlü session türünde yapabilmeniz mümkün. Ancak benim size tavsiyem kimsenin olmadığı bir session'da bu taktikleri uygulamanız. Zira diğer oyuncuların olması aracın ortaya çıkma şansını düşürebiliyor. Bu bilgi de başlamadan aklınızda bulunsun. Bu aracın ortaya çıktığı birden fazla mekan bulunuyor. Ancak bu videoda belki de en kolay çıkarabileceğiniz bir kısmı size göstereceğim. Neresi olduğunu da şu an ekranda görebilirsiniz. Burası şehirdeki Los Santos Customs yani modifiyecinin önü oluyor. Ayrıca bu Ruiner aracını çıkarabilmek için oyun içinde belirli bir saat aralığında olmanız gerekiyor. Oyun içi saatiyle sabah 07:00 ile akşam 18:00 arasında bu aracı bu konumda bulabiliyorsunuz. Bu saatler dışında denemeyin zira araç hiçbir şekilde spawn olmuyor. Ayrıca hava durumunun da güneşli olmasına dikkat edin. Bu tarz araçlar genellikle yağmurlu havalarda ortaya çıkmayabiliyor. Bu aracı bulabilmek için sizlere bir rota önereceğim ki onu da şu an ekranda gösteriyorum. Modifiyeciden çıktıktan sonra tünelden geçerek doğuya doğru ilerleyin. Sonrasında kıyafetçinin olduğu üst yola çıkıyorsunuz. Oradan da tekrar modifiyecinin olduğu yere geri geliyorsunuz. Bu şekilde eğer araç spawn olmadıysa modifiyecinin oradan uzaklaşarak orada başka araçların spawn olmuş olmasını sağlıyoruz. Ayrıca bir diğer önemli detay ise aracı bu şekilde ararken bir Ruiner aracına binmeniz. Bildiğiniz üzere GTA oyunlarında bir araca bindiğinizde etrafınızda sıklıkla o bindiğiniz araçtan görürsünüz. İşte bu videoda da bu taktiği kullanacağız. Aracı trafikte dolaşan araçlara ya da park edilen araçlara bakarak bulabilmeniz mümkün. Eğer bu aşamada aracı aramakla uğraşmak istemiyor ve para harcamak da sizin için önemli bir faktör değilse bu Ruiner aracını Southern San Andreas Super Auto sitesinde 10.000 dolar gibi bir ücret ödeyerek satın alabilir ve bu modlu varyantını bu aldığınız araçta arayabilirsiniz. Aracın iki farklı varyantı olduğundan bahsetmiştim. Bir tanesi sarı siyah renkte olan varyantı, diğeri ise mor yeşil renkte olanı. İkisini de bulduğunuz gibi modifiyeciye götürerek sarı siyah olan aracı 9205 dolara, mor yeşil olan varyantını ise 9675 dolara satabiliyorsunuz. Aracı modifiyeciye sattığınızda bir sonraki aracı satmak için gerçek hayattaki süreyle 48 dakika, oyun içi süreyle de tam olarak bir gün beklemeniz gerekiyor. Eğer aracı satmak için farmlıyorsanız o zaman size tavsiyem eğer halihazırda garajı olan bir işletmeniz, eviniz ya da direkt garajınız varsa aracı bu şekilde bulup garajlarınızı götürüp stoklayın. Bu şekilde 48 dakikalık satış süresi bittikten hemen sonra garajınızdan aracı alıp modifiyeciye götürerek satabilirsiniz. Evet, böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoyu like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.